Bu bölümümüzde de siparişler sekmesi altında yer alan sipariş ayarlarının son bölümü olan fatura bilgileri ayarlarına yakından bakacağız. Bu alana giriş yaptığımızda sipariş detayından fatura çıktısı alabilmek için aşağıdaki alanları doldurmamız gerekiyor. Hepinizin bildiği üzere çeşitli alanlarda fatura kullanımına ihtiyaç duyabiliyoruz. Bu noktada sipariş detayımızdan fatura çıktısı alabilmek için de buraya business adresimizde hangi bilgiler yazıyorsa o bilgileri buraya girmemiz gerekiyor. Ve business adresimiz, yani işletme adresimiz satıcı panelimizde yer alan Amazon Seller Central'da business adres kısmında yer alan adresimizi buraya girdikten sonra istersek aşağıdan bir renk de seçebiliyoruz. Devamında fatura bilgilerini kaydet deyip ondan sonrasında biz de bilgilerimizin girişini bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.